Koray Kamacı, Zirvedeki Yalnızlık. Evet sevgili dostlar, son zamanlarda Türkiye üzerine büyük oyunlar oynanıyor. Bu oyunları kuranlar içteki kuklalarıyla birlikte Mart ayında büyük kaoslar planladılar. Bu hususta öncelikle yirmi Şubat tarihi sürekli kulağıma gelen bir tarihtir. Dünün ulusalcıları, bugünün küreselcileri Mart ayı için uyuyan pek çok hücreleri de uyandırdı. Özellikle sokak olaylarıyla bir başlangıç yapmak istiyorlar. Daha sonra ise önemli suikastlerle ülkede kaos ortamı oluşturmak en büyük hedefleri. Mart ayı tesadüf bir tarih değil. Nisan ayında yapılması planlanan referandum için son viraj olarak görüyorlar. Vaziyet böyleyken Cumhurbaşkanı'nı da bu süreçte güç kaybettirmek için çeşitli ayak oyunlarıyla yıpratmaya çalışıyorlar. Özellikle Cumhurbaşkanı'nın en yakınlarında bu üstte bahsettiğim dünün ulusalcıları bugünün küreselcileri olanlarla irtibatta olanlar var. Cumhurbaşkanı'nın altını en yakınları ve bir zamanlar en yakınında olanlar işbirliği halinde oymaya çalışıyorlar. Referandum için en büyük tehlike de pirincin içindeki beyaz taşlardır. Cumhurbaşkanı bu konuda çok dikkatli olmalıdır. Sultan ikinci. Abdülhamit Han'ın yalnızlığını yaşıyor Cumhurbaşkanı. Üstelik makamlar konusunda adam sıkıntısı da çekiyor. Tıpkı Abdülhamit döneminde olduğu gibi. İki liderin de en önemli ortak özelliği keskin zekaları ve devlet adamlığıdır. Gelelim Mart ayına. Gidişata ve bana gelen bilgilere bakılırsa Mart ayı dert ayı olacak gibi. Kaos düzeninin mimarları iş başında. Mart ayı için büyük kaoslar planlıyorlar. Dün ulusalcı olup da bugün küreselci olanlardan bahsediyorum. Özellikle sokak olaylarında kullanmak üzere yetiştirdikleri kişiler var. Zaten ne zamandır bu konuda fırtına öncesi sessizlik vardı. Bahsettiğim bu kanat FETÖ'den boşalan önemli stratejik kurumlarda göreve geldi. Birçok hususu tepeden halletmek için. Bahsettiğim grubun ordu ayağı da güçlendi. Şimdiden referandum öncesi son viraj olarak gördükleri Mart ayı için lobi faaliyetlerine başladılar. P K K'nın derin kanadı da bu dünün ulusalcılarına, bugünün küreselcilerine hizmet ediyor. Biz biliyoruz ki devlet hata yapmaz. Devletin adamları hata yapar. Umarım ki bu konuda önlem alınıyordur. Espiyonaj faaliyetlerinin artması lazım. Özellikle bu ekibe en çok destek veren iki önemli ülke var. İngiltere ve Almanya. Son dönemdeki bu iki ülkenin üst düzey ziyareti de önemlidir. Amerika ise yerli gladyo olarak kullandığı FETÖ başarısızlığından sonra şu anda beklemede ve iç politikayla meşgul. İran üzerine yoğunlaştı. Ayrıca derin İngiltere ve derin Almanya'nın içte destek verdiği bu kanat çok önemli.
Amerika'ya karşı olan bu kanat saydığım devletlere sessiz. Maalesef görüyorum ki bu husustan hala tam manasıyla bahseden yok. Basında da bu kanadın çok adamı var. Hele ki kriptolar çok çok önemli. Israrla ne zamandır bu hususta uyarılarımı yapıyorum. İnşallah ben haksız çıkarım ama görünen köy kılavuz istemez. Sahada yaptığım çalışmalar ve bilgi kaynaklarımın da birçoğu bu konudaki endişelerimi doğruluyor. Şimdi de yeni bir tarih sürekli kulağıma geliyor. yirmi Şubat. Tarihin önemi büyük gibi, Mart planlarının başlangıcı gibi gözüküyor. Üzüldüğüm nokta ise maalesef bu olanlardan Cumhurbaşkanına tam olarak bilgi verilmiyor. Ya eksik bilgi ya da bilgiler saptırılarak veriliyor. Zirvedeki yalnızlık bu olsa gerek. Tarihte en büyük yıkım ve hadiseler hep en yakınlarının eliyle gelir. Tarih yaşanmayacak kadar uzak, yaşanacak kadar yakındır bazen. Türkiye'de dünün ulusalcıları bugünün küreselcileri olan kanat stratejik makamlarda FETÖ'den boşalan koltukları doldurdu. Bundan sonrası için planlarını yapmakla meşguller. Başkanlık sisteminin gelmesini hiç istemiyorlar. Çünkü gelirse sıranın kendilerine geleceğini çok iyi biliyorlar. Ayrıca FETÖ ile mücadelede başkanlık sistemi gelirse bazı AK Partili üst düzey eski ve yeni siyasetçiler de başlarına gelecekleri bildiği için Cumhurbaşkanı'nın altına uyuyorlar. En büyük ihanet insanın en yakınındakiler tarafından yapılır. Böyle bir ihanetin yankıları da büyük olur. Rabbim şüphesiz tuzak kuranların en hayırlısıdır. Lakin bu şekilde menzil alınmaz. Böyle gidilirse sıkıntılar ard arda gelir. Şimdiden önlem alınmalı ve gereken yapılmalıdır. Ve son söz, ayıklanması en zor olan pirincin içindeki beyaz taşlardır. Koray Kamacı, İstiklal.